Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Tekrardan karşınızdayım. Ee, güzel ve pozitif olarak karşınıza çıktım arkadaşlar. Umarım sizler de o şekildesinizdir. Ee, Cumanız mübarek olsun. İnşallah tüm hacet, dilek, istek, niyet, arzu hepsi kabul olur arkadaşlar. Ellerinizi semaya açın ve bugün gerçekten yalvarın, yakarın e, olsun. Çünkü hiç kimsenin ellerini boş döndüreceğini zannetmiyorum. Ee, güzel Allah'ımız. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstermem gerekiyor ki kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden yapıyorum açılımlarınızı. Bana sorarsanız Instagram'dan mı yoksa WhatsApp'tan mı daha aktifsiniz diye. Arkadaşlar ben çevrim içi geziyorum devamlı WhatsApp'ta. Yazdığınız an geri dönüş yap- yapıyorum sizlere. Zaten yazan arkadaşlar da biliyor. Bu yüzden beni otomatik mesaj zannediyorlar. Ama değil arkadaşlar, ben yazıyorum sizlere. Çünkü sizlerle zaman geçirmeyi daha çok seviyorum biliyorsunuz. Evet, bu sıkıcı günde arkadaşlar güzel bir fal bakacağım sizlere. Gerçekten o kadar çok böyle bunaltıcı ve sıkıcı bir hava var ki dışarıda. Böyle derin derin nefes alıyorum ama bir türlü açılamıyorum. Çünkü ben kışı sevmiyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar da sevmiyor olabilir tabii ki. Yağmur, çamur oluyor çünkü, o yüzden sevmiyorum ve kapalı hava, havalarda uykum geliyor devamlı. Ee, ve sizlerle zaman geçirmeyi istedim şu anda. Gerçekten e, sizlerle zaman geçirebilmek benim için çok çok güzel bir şey ve çok mutlu oluyorum sizlerle birlikte. E, o yüzden biraz dedim böyle abonelerin psikolojilerini düzelteyim, morallerini düzelteyim. E, o yüzden karşınıza geldim tekrardan. Evet arkadaşlar, sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Dileklerinizde bulunmadan önce lütfen ve lütfen e, niyetlerimize dahil olabilmek için abone olun ve beğen butonuna basın. Tabii ki de tüm zil bildirimlerini de açarsanız açılımlarımdan kaçır, e, açılımlarımı kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bugün de çenem düştü ve artık e, falınızı açıyorum. Sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Neyse haliniz açıksın falınızda diyelim. İnşallah güzel güzel şeyler çıkar da bütün dilekleriniz, istekleriniz kabul olur. Şöyle bir göstereyim sizlere. Ee, bol bol yolları olan, bol bol konuşmalar olan, hafif gıybetli bir fincan gibi görünüyor. Hepsini sizlere teker teker anlatacağım. Evet sevgili dostlarım, öncelikle iş hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, e, iş yerinizde bulunan bir kişiyi görebilmekteyim. Daha doğrusu iki kişiyi görebilmekteyim. Sizlere mobbing uygulamak istiyor bu insan. E, mevkiniz yükselecek ama bu insan yüzünden bir türlü yükselemiyor. Yani sizlerin önüne taş koymuş olan bir insan var burada. Net olarak görünüyor.
E, kendisi yükselemediği gibi siz de yükselmenizi engel olan bir insan ve daima amiriniz ya da e, müdürünüz ile daima bir konuşma ve görüşme yapan bir insan bu. E, o insanın da aklını çelen bir kişi ve siz daha fazla dayanamayaraktan, yani o kişinin işten çıkmasını istiyorsunuz siz artık rahat edebilmek amacıyla. Bakıyorsunuz ki çıkmıyor, artık siz değiştirme taraftarında olacaksınız. İşinizi de değiştireceksiniz. Ve gireceğiniz iş gerçekten dört dörtlük, e, yani bulunduğunuz ortam, işinizde bulunduğunuz ortam aile gibi olacaksınız. Yani iç içe, e, kardeş gibi güzel bir şekilde e, ebediyen çalışacağınız, gerçekten e, iş yerlerinde ortam, yani iş ortamı gerçekten çok önemli arkadaşlar. Kimi insanlar iş ortamını e, çok fazla ayak uyduramayabiliyor ve çıkıntı halinde olabiliyor insanlar. Ve bu yüzden de e, iş ortamı çok önemli demek istiyorum. Ve güzel bir iş ortamı olan, güzel getirisi olan ve sizleri çok mutlu edebilecek, maddi manevi olarak sizleri çok mutlu edebilecek bir iş yerine gireceksiniz ve orada sabit olarak çakılı kalacaksınız. Temiz ve güzel olarak görebilmekteyim. Finansal sıkıntılarınızı tamamıyla hayatınızdan ekart edeceğinizi görebiliyorum. Hayatınızdan soyutlayacaksınız tamamen. Ve finansal sıkıntılarınız gidecek, bitecek yani. Arkadaşlar böyle e, sizlere yapışmış olan bir insan, resmen sizlere yapışmış olan bir insan e, bir türlü kopmuyor. Yani siz istemiyorum git de deseniz bu insan gitmiyor arkadaşlar. Bildiğiniz yapışmış, yani bu insan yapışmış sizlere. Ve bu kişiye kalp kırıcı bir şeyler de söyleseniz yüzsüz olduğu için iki gün konuşmuyor, üç gün konuşmuyor, dördüncü gün tekrardan konuşmaya başlıyor. Ve bu yüzden de e, bu insandan kurtulabilmek adına ya bir engelleme ya bir iletişim, e, iletişimsiz bırakacaksınız ya bir şeyler yapacaksınız bu insanı ve bundan yakanızı kurtaracaksınız. Bu insanı sirkeleyip atacaksınız en sonunda. Çünkü nasip ve kısmetinizi de kapatıyor bu insan sizin. Yollarınız var. <clears throat> Gitmek istediğiniz yollarınız, ardı ardına gitmek istediğiniz yollarınız var ve bu yollara gideceksiniz. Tertemiz bir şekilde gidip geri döneceksiniz ve bu gittiğiniz yollar gerçekten e, iç huzur olarak da dış huzur olarak da maddi manevi sizleri rahatlatacak olan yollar. Evladınızı görebilmekteyim. Bu büyük ihtimalle sizin evladınız ya da siz kendiniz de olabilirsiniz. Eşiniz de tabii ki de olabilir. Bir yurt dışına e, gitmenizi görebilmekteyim. Yurt dışına, şehir dışına gitmenizi görebilmekteyim. Bu arada e, şunu da belirtmek istiyorum. Tabii arkadaşlar e, şunu da merak edenler olmuş. Yurt dışına bakım yapıyor musunuz diyorlar. Evet yapıyorum arkadaşlar. Yurt dışına da yurt içine de bakım yapıyorum. Yazmak isteyenler olursa yazabilirsiniz tabii ki.
Evet, e, yurt dışına gitmek isteyen e, arkadaşlarımız var burada ya da şehir dışına gitmek isteyenler. Evet, gideceksiniz, tertemiz, ferahlı bir şekilde gideceksiniz ve e, toplu bir emanet ile birlikte geri dönüş sağlayacaksınız. Yani iş için gidebilirsiniz arkadaşlar, toplu bir emanet için gidebilirsiniz. E, gideceğiniz bu yolda gerçekten ferahla birlikte geri dönüş yapacaksınız. Gerçekten güzel ve ferahlı olduğunu görebilmekteyim. Boynunu bükmüş olan bir insan, sizleri bekleyen bir kişi, seven bir insan ve enerjilerini toparlayamayan, bir türlü e, o enerjilerini, o e, cesaretini toparlayamayan bir insan olduğunu görebilmekteyim. Gelecek ama biraz böyle sizin öfkenizin geçmesini bekliyor. Özellikle öfkenizin geçmesini bekliyor ve bu insan sizlere geri dönüşünü yapacak olan bir kişi. Tertemiz ve ferahlı olarak görüyorum. Evet. iki üç vade önce sıkıntılı dönemlerden geçmişsiniz, e, üzüntülü dönemlerden geçmişsiniz, nankörlük çok fazla görmüşsünüz. Ama hepsini ekart ediyorsunuz. Artık hayatınızdan çıkartıp atıyorsunuz o insanları, tamamıyla silip atıyorsunuz. Ve gerçekten temiz bir sayfa açacaksınız hayata dair, kendinize dair, her şeye dair temiz bir sayfa açacaksınız. Ve bu temiz sayfanın içerisinde e, sizleri sevip sayan, özellikle sizlere karşı saygılı olan insanlar olacak e, hayatınızda. Arkadaşlar J harfi çıkmış ilk defa. Şöyle göstereyim. Şurada. Evet. J harfi çıkmış arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani e, ismin içerisinde de olabilir. Kendi isminde de olabilir. Bilmiyorum ama arkadaşlar J harfi çıkmış. Yani hani alfabemizde çok fazla olmadığı için Ali, Ahmet, Mehmet falan var ama J ile başlayan Jale olabilir. Yani Jale geliyor <laughs> aklıma sadece. Ee, evet, bu kişi bir işi e, yavaş olacak zannediyor. Yavaş olacak zannettiği için de o işin çok fazla üstüne gitmeyen bir insan. Ama o işiniz gerçekten çok hızlı bir şekilde olacak ve siz e, sayılan ve sevilen bir insan olacaksınız. Biraz daha o üzerine gitmediğiniz işin üzerine giderseniz gerçekten güzel şeyler olacak ve siz mutlu olacaksınız, net olarak görebilmekteyim. Hamilelik haberi alacaksınız. Temiz bir hamilelik haberi alacaksınız. Öncelikle ferahlı bir hamilelik haberi alacaksınız ve bu aldığınız hamilelik haberini başka bir insanla paylaşacaksınız. Tabii ki de bu siz de olabilirsiniz. E, hamilelik haberi alabil-, alıyor olabilirsiniz kendiniz için ya da çok istediğiniz bir insan için tertemiz ve ferahlı bir hamilelik geçireceksiniz ve evladınızı da kucağınıza alacaksınız. Güzel, ferahlı olarak gördüm. Fakat Ee, hayatınızda şu, şu aralar çok fazla negatif olaylarla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Ee, göz olduğunu net olarak görebilmekteyim ve bu göz, lütfen dikkat ediniz. Bu göz yapan insanlara, hanenize göz geçir, geç, hanenize gözü geçiren insanlara lütfen dikkat ediniz. Ee, ben de mesela çok fazla göze gelen bir insanım. Ee, atıyorum bardak falan çatlıyor, patlıyor arkadaşlar elimde, gerçekten söylüyorum bunu. Ee, Bu neden kaynaklanıyor? Bir maşallah demedikleri için ya da e, hanenin içerisine göz değirdikleri için olabiliyor arkadaşlar. Hani diyebilirsiniz ki benim hiçbir şeyim yok ki. Benim neyime göz değirecekler? Onlar değirecek bir şeyler buluyorlar arkadaşlar. Konuşmalarınıza değirirler, gözlerinize değirirler, değirirler yani. E, ben de diyorum hani benim neyim var Allah aşkına, niye bir göz değsin ki diyorum. Değiyor yani arkadaşlar. Kötü göz her yerde var. Dilek tutun lütfen. Dilekleriniz olacak tertemiz ve ferahlı bir şekilde. Arkadaşlar canlı yayın açmayı düşünüyorum. Ee, yakın bir süre içerisinde canlı yayını açacağım ve orada sizlere su falı bakacağım arkadaşlar. Gerçekten güzel bir su falı bakacağım ve sizlerin tüm soru işaretlerini aydınlatacağım. O yüzden zil bildirimlerini açın lütfen. Zil bildirimlerini açarsanız ciddi oranda e, soru işaretleriniz aydınlanacak şöyle. Olacak olan dilekleriniz var. Evet, e, bir mucize doğacak arkadaşlar. Bu mucizeyi e, siz meydana getireceksiniz. Yani bir insanla konuşmanız, bir insanla görüşmeniz ya da hayata dair yapacağınız bir hamleniz. Bir şeylerle uğraşacaksınız, büyük bir hamle yapacaksınız, elinizi taşın altına koyacaksınız ve o elinizi hiçbir zararsız bir şekilde o taşın altından alacaksınız. Ee, cesaret edeceksiniz. Bir cesaretle gerçekten o taşın altına elinizi koyacaksınız. Tertemiz olduğunu görebilmekteyim. Ayın yirmi biri çıkmış arkadaşlar. Ayın yirmi birinde. Güzel mi güzel? Yani Kasım'ın değil arkadaşlar. Aralığın yirmi birinde. Güzel mi güzel bir haber alacaksınız. Cidden e, bu haber sayesinde çok ferahlayacaksınız ve ellerinizi havaya e, açmışsınız. Dua edeceksiniz arkadaşlar. Şükür edeceksiniz ve gerçekten şüküre kalkacaksınız. Çok sevineceğiniz olaylar ile karşılaşacaksınız. Özellikle Aralık ayı sizlere çok güzel şeyler getirecek. Eminim tüm negatiflikleri hayatınızdan silip atacaksınız. Eminim bundan yana ve iki tane haber hanenin tam ortasına düşüyor ve bu iki haber yıldırım gibi düşecek hanenize ve hanenizi tamamıyla aydınlatacak. Çok güzel. E, hanenizi aydınlatacak haberleriniz net olarak görünüyor ve şurada bir insan çıkmış, şu karanlık olan bölge var ya arkadaşlar, o aslında bir insan. Ee, size karşı yaptığı hatalardan dolayı pişman olacak olan bir insan ama sizin onu kabul etmeyeceğinizi bildiği için de geri dönüş yapmayan bir kişi demek istiyorum tabii ki.
Evet sevgili dostlarım, falımı sonlandırdım. Güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayınız ve tüm zil bildirimlerini de açın arkadaşlar lütfen. Tekrardan söylüyorum, kırk bin olduk arkadaşlar. Artık kırk binlik bir YouTube ailesiyiz sizlerle birlikte. Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki de daha çok abone olursanız ben daha çok mutlu olurum. Ee, sizlerle zaman geçirebilmek gerçekten benim için bir onur ve bir gurur demek istiyorum. Çok mutluyum sizlerle. Allah razı olsun tüm hepinizden arkadaşlar. Tüm verdiğiniz emeklerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Ee, benden yana hakkım helal olsun. Sizler de helal edin arkadaşlar. Ee, Cumanızı mübarek kılıyorum. Tekrardan e, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın güzel dostlarım.